Kızıl Roleplay'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane ve efsane yeni sistem tanıtımımızı yapacağız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere son zamanlarda baya baya popüler, hem YouTube'dan da sizler de zaten takip ediyorsunuzdur eminim ki. Arkadaşlar Depo Savaşları adı altında bir program yapılıyor. Hatta bu bir meslek haline bile dönmüş durumda Amerika'da. Farklı ülkelerde de elbette ki var. Arkadaşlar bizler de bunu MTA'ya, Kızıl Roleplay'e uyarlamaya çalıştık. Yaptık da çok da güzel oldu arkadaşlar. Bayağı bir heyecanlı ve eğlenceli olacak sizler için de. Şimdi gördüğünüz üzere şu anda arkadaşlar 5 tane depomuz var. Bu depoların 4'ü aynı özelliğe sahip fakat bir tanesi altın depo. Yani çok daha pahalıya. Normal bir depoyu 10.000 liraya alabiliyorsunuz. Bunu 20.000 liraya alabileceksiniz arkadaşlar. Bunu göstermeyeceğim. Bu size sürpriz olsun. Şimdi normal standart depoya girelim mesela arkadaşlar. Sistemi hemen anlatayım. Geliyorsunuz buraya yazının üzerine. Depo satın al yazdığınızda sizden 10.000 lira kesiyor. Ve arkadaşlar 60 saniye yazıyor fakat 5 saniyede çıkacak çünkü videoda sizi bekletmek istemedim. Bu şekilde burada kalıyorsunuz arkadaşlar. İçeride sizi çıkartıyor ve arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela bu depodan bakın şurada yazıyor gördüğünüz gibi zarar ettim. 10.000 liraya aldım. 3223.000 TL kazandım. Ve zararım da arkadaşlar 6777 TL. Fakat bu her zaman böyle olacak değil. Çok büyük para da kazanabilirsiniz. Bu şekilde benim gibi zarar da edebilirsiniz. Bunu artık arkadaşlar deneyerek şansınıza göre sizler belirleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, sistem tanıtımımız bu kadardı arkadaşlar. Gayet basit, pratik ve kolay bir sistem. Sizleri de buyurun davet ediyorum arkadaşlar. Gelin sizler de bir şansınızı deneyin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.